Çamlıdere'de hedefim yüzde doksan, istemiyorum bir tane noksan.
Sen İstanbul'da seçimi kaybediyorsun, haberin yok.
Osmaniye'de büyük sürpriz yapacağız. Alanya müthiş bir performans e, sergiliyor adayımız.
Söylediklerinin tam tersi oldu, tahminleri tutmadı, iddiaları çürüdü.
Sekmen duysun Emrullah Başkan.
AK Partili Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in ondan çoban bile olmaz dediği Yeniden Refah Partisi adayı Emrullah Akpınar seçimi kazandı. AK Parti'nin yirmi yıldır yönettiği ilçede kepenek giyip dolaştı.
C H P kendi başına bugün herhangi bir seçime girip kazanması mümkün mü ya? Ya siz hayal mi görüyorsunuz?
Aslında yanılgıda uzun atlayanlar az değil. Ali Babacan'ın Deva Partisi binde üçten yukarı çıkamadı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu binde birle silindi.
Anadolu'ya çıkarım ve sadece Esselamu Aleyküm derim. Bütün Anadolu'yu ayağa kaldırırım. Kimse engel olamaz.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da hayal kırıklığı yaşattı. Kazanıyoruz dediği yerden Isparta'da yüzde dört virgül dokuz, Osmaniye'de yüzde üç, Alanya'da yüzde bir virgül otuz bir oy aldı.
Osmaniye'de büyük sürpriz yapacağız. Alanya müthiş bir performans e, sergiliyor adayımız.
Sen İstanbul'da seçimi kaybediyorsun, haberin yok.
Ve Ekrem İmamoğlu'na seçimi kaybediyorsun haberin yok diyen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un memleketi Bartın'ı da C H P kazandı.
Çamlıdere'de hedefim yüzde doksan, istemiyorum bir tane noksan.
Ateşli Hatip, AK Partili Hazım Canercan da yüzde yirmi altı oy alabildi. İkinci oldu. Çamlıdere'yi yüzde elli beş virgül kırk üç ile bağımsız aday Adem Ceylan kazandı.